Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongest Battlegrounds Robux'lu emote açma part 2'deyiz. Tekrardan emote açmaya başlıyoruz. Hatta hiç uğraşmadan ilk bir 10 emote alalım. Bugün bütün Robux'u bitireceğiz. İstediğim emote çıktı. İlkinden. Ben bundan istediğimi söylemiştim ama güzel güzel. Güzel. Çok güzel değil gibi. Troll amaçlı. Bunu toksikler kullanır. Ha. Aslında kendi saçımızı değiştiriyoruz böyle. Bunu çok sevmiyorum. Reset atalım. Tamam, düzeldi saçımız. O zaman beşli emote açalım bir tane. Benlik değil. Bu da çok benlik değil. Oy, 198 IQ'm varmış. Bu da az önce çıkana benziyor. Güzel sayılır. Son iki tane daha açıyoruz bunu hariç. Ne çıktı? Ave. Ha, bunu ilk defa gördüm. Bunu ben kullanmam.
Son emotumuz. Arkadaşlar o kadar bütün Robux'umu harcadım. Bir beğenip takip eder misiniz? Beğenip takip eder misiniz? Değil ya. Beğenip abone olur musunuz? Video kapanışım da böyle olsun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün de last part diye geçer artık. Robux'um kalmadı.